Kimler var lan? Tuba Ünsal geliyor mu?
2 saattir seni soruyor.
Allah söyleme.
Yemin ederim.
Allah aşkına.
Yemin ederim. Ne zaman rakı yapıyoruz hadi diyor. Ben diyor hazırım. Ebo niye gelmiyor diyor. Hep diyor yayınlarda benden bahsediyor hem de diyor yanına gelmiyor.
<laughs> Kapıyı kapat, kapıyı kimse duymasın.
Ama bir şey değil mi?
Kapıyı kapat. Ne yapacağız? Tuba Ünsal.
Güzel. Ebo, Ebo sana sürprizim var. Gözlerini kapat. Kapat. Kapat gözlerini. Kapat gözlerini kapat.
Tahmin ettiğim olmasın amına koyayım seni.
Ya kapat gözlerini kapat.
Ben gidiyorum, buradan çıkacağım.
Elleri bak.
<laughs>
Ebo gel buraya.
Şaka.
Ebo.
Aa.
TikTok'taki goygoylarınızı görüyorum.
Allah senin belanı versin ya. Niye?
Ayrıca da Wikipedia yalan söylüyor, 40 yaşına yeni girmiş.
Kadına neler dedim.
Ama sen yani 27 bence olur ya.
43 dedi.
Fena bir şey yok.
Olur mu?
Bence olur. Neden olmasın?
Ne zaman ilk date'imize çıkalım?
15 dakika.
Dur, flörtleşiyoruz. Dur. Nasılsınız, değil mi siz Tuba Hanım?
Oğlum dur. Çocuk 40 yılın başı. Tamam abicim benim için değil ya. Misafirimiz için ya.
Şey yapamam.
Utanıyor şu an.
Elim ayağım titriyor. Amına koyayım seni.
Hadi bay bay.
Hı?
Elim ayağım titriyor.
Elini ayağımı titriyor. Heyecanlandı biraz İbo.
Çok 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 güzel olmuşsunuz bu arada.
Ne zaman rakıya gidiyoruz?
Şöyle.
Sen...
Biraz kamera karşısında sizi bir de görünce dilim damağım kurudu. <laughs> Kusura bakmayın. Tutuldu, pardon, kurudu değil.
Yani
Heyecanımı maruz görün lütfen.
canlı olarak fena değilim.
Çok iyisiniz.
<laughs> Evet, fena değilim.
Çok iyisiniz. <laughs> Emirhan sen biraz şey yap, ben
<laughs>
Ne?
geliyorum. Ben bile